Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Fatimete ve ebiha ve ba'liha ve beniha ve sırrıl mustavda'i fiha bi'adedi ma ahate bihi ilmuk. Allah'ım Fatıma'ya, babasına, kocasına, çocuklarına ve onda olan o sırra, saklı olan sırra, sonsuz ilminin kuşattığı şeylerce selat eyle. Öncelikle bu şehadet, musibet ve matem gününü başta Mevlamız, sahibimiz, emir sahibimiz İmam-ı Zaman aleyhissalatu vesselam olmak üzere müçtehitlerimize, merci taklitlerimize, alimlerimize, seyyidlerimize ve siz değerli Hazreti Zehra salamullah aleyha yas ve matemine gelen ezadarlara, musibetzedelere tesliyet arz ediyorum. Allah dünyada pak evlatlarının ziyaretinden, kıyamette ise şefaatlerinden mahrum eylemesin. Ve yine bu manevi ve kutsal toplantıyı tertipleyen Köln Ehl-i Beyt Cami İmamı, saygıdeğer kardeşim, üstadımız ve aynı zamanda Azerbaycan Ahlül Beyt Kültür Merkezi Müdürü Sayın Hüccetül İslam vel Müslimin Seyyid Mirbagır ağamıza, cami dernek yönetimine ve özellikle caminin zahmetkeş gençliğine, kardeşlerime, ablalarıma ve Köln Ehli Beyt cemaatine teşekkürlerimi arz ediyorum. Mükafatınız, ecriniz Hazreti Zehra salamullah aleyha eliyledir hiç şüphesiz.
İki cihan serveri Hazreti Zahra salamullah aleyhanın şehadeti, musibet günleri bizleri bu araya bir arada toplamıştır, buraya getirmiştir. Her birimiz bir arzuyla, bir istekle, bir heyecanla Hazreti Zehra salamullah aleyhanın bu kutsal meclisine, eza meclisine adım atmışız. Dolayısıyla bu münasebetle o yüce şahsiyetin okyanuslar misali faziletinden damlalar aktarmaya gayret göstereceğim. Tabii ki bizim gibi talebeler o yüce şahsiyetin faziletini anlatamayız. Ama büyüklerimizin, büyük alimlerimizin, fakihlerimizin o buyruklarından sizlere arz etmeye gayret göstereceğim. Hazreti Zehra salamullah aleyhanın babasından sonraki o kısa zaman dilimindeki ömrü çok iyi irdelenmelidir. Çok iyi okunmalıdır. Çok iyi, dikkatli bir şekilde bakılmalıdır. Konuşmalarına, tavırlarına, hareketleri iyi okunmalıdır. Hazreti Fatıma salamullah aleyhanın bu kısa dönemde, bu kısa bir zaman dilimindeki hal ve hareketinden en önemlisi, öne çıkanı gece gündüz ağlamasıdır. Fatıma niye bu kadar ağladı? Onun bu ağlamaları duygusallıktan gelen bir ağlama mıydı? Babasını kaybetti de babasının acısından, duygusallığından mı ağlıyordu? Bir bir soru işareti olarak zihnimizde kalsın. Fatıma niye ağladı babasından sonra? Hiç şüphesiz onun bu ağlamalarının duygusallıktan gelen bir ağlama değildi. Fatıma bir köşeye çekilip kimsenin görmediği bir yerde ağlayabilirdi. Daha da iyi olabilirdi.
Kimsenin görmediği bir yerde. Bir gün babası Fatıma'sına, ey kızım, bir hanım için, bir kadın için en hayırlı şey nedir diye sorduğunda, babacığım, namahrem erkeğin onu görmemesi, onun da namahrem bir erkeği görmemesidir buyurdu. Peki ne oldu da Fatıma babasından sonra halkın arasında herkesin görebileceği, duyabileceği, halkı rahatsız edebilecek derecede ağladı? Bunun bu hareketinden, bu tavrından anlaşılan da şudur ki, mesele o kadar önemliydi ki, o kadar büyüktü ki mesele, o yüce şahsiyet bu yola başvurmuştu. Ve Fatıma'nın bu yoldan başka da diğer bir seçeneği yoktu. O mesajını, o olayın vahametini duyurmak için bu yoldan da başka bir yolu, seçeneği yoktu. Hazreti Fatıma özellikle insanların görebileceği, duyabileceği, yoğun gitgel yaptığı yerlerde ağladı. Oturuyordu orada, herkesin gözü önünde ağıtlar yakıp ağlıyordu. Uhud şehitliği, Medineliler için o dönemde Uhud şehitliği, Hazreti Hamza'nın mezarının bulunduğu o bölge çok önemliydi. Halk giderdi ziyarete, orada ağlıyordu. Baki kabristanlığı, herkesin orada tabiri caizse bir tane yakını ölmüştü, ziyaretine giderdi. Resulullah'ın Ravza-i Mutahharası, babasının mezarının yanı. Herkes Resulullah'ı ziyarete gelirdi. Bu gibi önemli hassas yerlerde tabiri caizse oturup gözyaşı dökerdi. Hadislerimizde Fatıma'nın ağlama nedenleri, niçin ağlıyordu, şöyle zikrolunmuştur. İmam-ı Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Fatıma o ikisini ve ümmeti ağlayarak Allah'a şikayet ediyordu. Allah'ım, peygamberini kaybetmenin üzüntüsünü sana şikayet ediyorum. Ümmetin irtidadını, geri dönüşünü, yani peygamberin halifesini yalnız bıraktığını, peygamberin vasiyatını çiğnemesini, peygamberin vasisi Emirül Müminini yalnız bırakmalarından dolayı sana şikayet ediyorum. Bizi hakkımızdan mahrum etmelerinden dolayı sana şikayetleniyorum deyip gözyaşı döküyordu.
Ümmü Seleme annemiz şöyle diyor. Hazreti Zehra salamullah aleyhanın son günleriydi. Yanına gittim. Ey peygamberin kızı, nasıl sabahladın? Yani durumun nasıldır? Şöyle buyurdu. Peygamberi kaybetmenin büyük üzüntüsüyle, kederiyle sabahladım. Onun vasisi Emirül Müminin mazlum oldu. Allah'a yemin olsun, Allah'ın Kur'an ve sünnetteki emrine aykırı olarak imamet gasp edildi, hilafet gasp edildi, başkalarına verildi. Bu düşmanca tavırlar Uhud'un kiniydi, Bedir'in kiniydi ki gizlemişlerdi göğüslerinde, açığa vurdular. Dikkat edin Hazreti Zehra salamullah aleyhanın ağlamalarına, hedefine dikkat edin. Niye ağlıyordu bu? Emir-el Müminin Ali ibn Ebi Talib bir gün Fatıma'sına, Fatıma can niye ağlıyorsun diye sorduğunda şöyle buyurdu. Ya Emir-el Müminin, benden sonra sana yapacakları zulümlere ağlıyorum. Başına gelecek o musibetlerden dolayı gözyaşı döküyorum. Emir el Müminin şöyle buyurdu. Fatıma'm ağlama. Bunlar Allah yolunda bir zorluk değil, bir çetinlik değil. Hazreti Zehra salamullah aleyha hilafet ve vilayetin ilk şehidesi olarak vilayet ve imamet yolunda babasından sonraki o kısa günlerde büyük bir başarıya imza atarak Emir el Mümininin hakkaniyetini bugünlere taşıdı. Emir el Mümininin vilayetini bizlere ulaştırdı. Bundan dolayı Hazreti Zehra gece gündüz ağlıyordu, gözyaşı döküyordu. Peygamberin camisine girdi. Emir el Müminini biata götürmüşlerdi. Ellerinde kılıçla Emir el Müminini tehdit ediyordular. Biat etmez isense boynunu vururuz. Hazreti Zehra salamullah aleyha bu manzarayı gördüğünde feryat edercesine sesini yükselterek, ey Ebu Bekir, Ali'yi bizden mi almak istiyorsun? Kocamı bizden mi almak istiyorsun? Allah'a yeminler olsun, eğer onu bırakmaz iseniz saçlarımı açıp yakamı parçalayıp ağlayarak babam Resulullah'a gideceğim.
Daha sonra Hasan'ının ve Hüseyin'inin elinden tutup Resulullah'ın mezarına doğru hareket ederken Emir el Müminin, ya Salman, Fatıma'ya izin verme, bırakma Fatıma'yı. Fatıma giderse babasına Medine yerle bir olacak. Zehra salamullah aleyha vilayetin ilk şehididir. Hazreti Zehra vilayet için kendisini feda etti. Muhammed bin Lebib şöyle naklediyor. Resulullah'ın vefatından sonra Fatıma Uhud şehitliğine giderek Hazreti Hamza'nın mezarı başında ağıtlar yakıp ağlardı. Ben de Hamza'nın ziyaretine gittiğim her defasında Fatıma'yı orada görüyordum. Bir gün bekledim, ağlaması dindikten sonra yanına vardım. Selam verdim. Ey peygamberin ciğerparesi, ey peygamberin gözünün nuru, bu ağlamalarınla kalbimi parçaladın. Niçin bu kadar ağlıyorsun? Şöyle cevap verdi. Ey Ebu Ömer, ben nasıl ağlamayayım? Babamın, babaların en iyisinin musibetine, babaların en iyisinin, en şefkatinin musibet ve acısına ağlıyorum. Bana ulaştı. Ne kadar da ona kavuşmayı arzu ediyorum, ne kadar da istiyorum ona kavuşmayı. Daha sonra şöyle buyurdu. Biri öldüğünde adı çabucak unutulur gidir. Ama babam vefat ettiği günden bugüne daha da azameti, adı şanı yücelmektedir. Dedim ki ey peygamberin kızı, ey peygamberin gözünün nuru, sana bir şey sormak istiyorum. Resulullah kendisinden sonra hilafeti, imameti, hilafet ve imamet makamına geçecek olan birisini tayin etti mi? Hazreti Zehra salamullah aleyha şöyle buyurdu. Gadir-i Hum'u ne çabuk unuttunuz. Dedim ki ey peygamberin kızı, biliyorum Gadir-i Hum'u unutmadım ama sizin ağzınızdan duymak istiyorum bunu. Hazreti Zehra salamullah aleyha şöyle buyurdu. Allah'ım sen şahit ol ki Resulullah'ın şöyle buyurduğunu duydum. Ali'yi aranızda benim halifem olacak en hayırlı kişi olarak bıraktım. Yeryüzünde Ali'den daha hayırlı birisi yoktur. Onu da sizin aranızda halife imam olarak bıraktım.
Ve o imam ve benden sonra halifemdir. İki evladı Hasan ve Hüseyin babalarından sonra gelecek ve Hüseyin'in dokuz evladı bu ümmete imam olacaktır. Arz ettim, ey efendim, ey peygamberin kızı, peki Ali niye susmuş? Şöyle buyurdu. İmam Kabe misalidir. Kabe'ye gidilir, Kabe gelinmez. Bizim vazifemizdir, ümmetin vazifesidir Ali'ye gitmek, Ehli Beyt'e gitmek. Ümmet Ehli Beyt'e gitmelidir, Emir el-Mu'mininin vilayet şemsiyesi altında yer almalıdır. Evet, Hazreti Zehra salamullah aleyha vilayet uğrunda adeta gasıpçıları protesto ediyordu. Ağlamalarıyla, konuşmalarıyla. Emir el-Müminin Baki mezarlığında o Beytül Ahzan dediğimiz bir yer kulübe yapmıştı. Fatıma her gün Hasan'ını, Hüseyin'ini, evladını alıp giderdi Baki mezarlığına, orada ağlardı. Fatıma peygamberin mezarı başında, babasının mezarı başında adeta tüm ümmeti şikayet ediyordu. Ravi şöyle diyor, peygamberin vefatından yedi gün geçmişti. Fatıma babasının mezarının yanına geldi. Nale ve feryat ederek babasına yaklaşıyordu. Babasına yaklaştı. Yaklaştı babasının mübarek mezarı başına, feryat ederek kendisinden geçti. Beni Haşim hanımları suratına su dökerek kendisine gelmesini sağladılar. Fatıma kendisine geldiğinde babasıyla konuşuyordu adeta. Gücümü kaybettim, derim vücudum bana ihanet etti. Düşman bana gülüyor ve bu acı beni adeta öldürüyor. Ey babacığım, sana gelmeyi ne kadar da arzuluyorum. Ne kadar da özledim seni. Ey babacığım, bu ümmet neler yaptı bize? Bu ümmet senden sonra bize ne kadar büyük musibetler, acılar yaşattılar. Hazreti Zehra salamullah aleyha evinde bir gün ağlarken Emir-ül Müminin, ey Fatıma'm, Fatıma'm niye bu kadar ağlıyorsun?
Emir el Müminin, ya Emir el Müminin, sana olacak musibetlere ağlıyorum. Sana edilecek zulümlere ağlıyorum. Fatıma, Medineliler şikayetleniyor. Fatıma gece ağlasın ya da gündüz ağlasın. Ve şöyle buyurdu, ya Emir el Müminin, ya Ebel Hasan, onların arasında kalmam ne kadar kısa ise aralarından ayrılmam da o kadar yakındır. Fazla sürmeyecek bu. Ya Emir el Müminin, babamı görene kadar, babamla mülakat edene kadar böyle devam edecek bu ağlamaları. Allah bizleri Fatıma'nın yasında oturan, Fatıma'nın sevgisi ve muhabbetiyle yoğrulan müminlerden, Şialardan, Fatıma dostlarından karar kılsın. Allah bizleri Emirül Müminin Ali İbni Ebi Talib'in dostlarından, Şialarından karar kılsın. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, Fatıma yas ve matemine gelenler, Fatıma'nın şehadeti, Fatıma'nın bu günleri asla unutulmamalıdır. Şia'nın bekası, mektebin bekası, bizim varlığımız Fatıma'nın şehadetiyledir. on iki imam, on bir imamın hepsi anneleriyle imametlerini ispatlamışlardır. on bir imamın hepsi anneleriyle iftihar etmişlerdir. Dolayısıyla kim ne derse desin, tarihte böyle bir şey yoktur. Kim ne derse desin. Biz Fatıma'ya ağlayacağız. Biz Fatıma'nın şehadetinde karalar bağlayacağız. Biz müçtehitlerimizin, büyük fakihlerimizin yolunu takip edeceğiz. Biz İmam-ı Cafer-i Sadık'ın, İmam-ı Kazım'ın Fatıma anamız şehit edildi bu buyruğu üzerine hareket edeceğiz. Her dönemde birileri Fatıma'nın kapısını inkar etmiştir. Her döneminde, her dönemde birileri Fat Emir el Müminine yapılan bu cinayetleri inkar etmeye çalışmışlar ama hiçbiri tutmamıştır. Fazla ileriye gitmeden Kuleyni'den ta günümüze kadar bizim büyük merci-i taklitlerimiz, bizim büyük müçtehitlerimiz Eyyam-ı Fatimiye günleri geldiğinde bürolarında yas ve matem toplantıları tertipler.
Bugün bizim fakihlerimizin istisnasız hepsinin Eyyam-ı Fatimiye'de şehadet programları vardır. Hazreti Zehra'nın şehadeti inkar edilemeyecek kadar açık ve nettir. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, Eyyam-ı Fatimiye yaşatılmalıdır. Eyyam-ı Fatimiye, Hazreti Zehra'nın şehadet günleri asla unutulmamalıdır. Varlığımız Hazreti Zehra salamullah aleyhaya aittir. Allah bizleri o yüce şahsiyetin sevgisiyle, muhabbetiyle yaşayan şahsiyetlerden karar kılsın.